Merhaba arkadaşlar, kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mezarlığa geldik ve mezarlığın gerçekten çok ilginç bir olayı var arkadaşlar. O yüzden buraya geldik. Ahmet sana o olayı anlatsana kanka. Benim tüylerim tiken tiken oluyor o olayı anlattığın zaman.
Zaten biraz tedirginliğim var.
Sen anlatırsın oğlum, ben ürperiyorum anlatınca olayı. Arkadaşlar bu mezarlığın olayı, bir tane kadın varmış 2000 yıllarda ve kadın çocuğu olduğu zaman bir tane kız çocuğu olacakmış. Ve o kız çocuğun öldüğü söyleniyormuş ve o kız çocuğu da doğum sırasında öldüğü söyleniyormuş.
Doğum anında.
Ve o kız çocuğunu da bu mezarlığa koymuşlar. Ve annesi gece kocası yattıktan sonra böyle 12 civarı falan buraya gelip o kızının mezar başında ağlıyormuş. Ve ağladıktan sonra aradan böyle 2-3 gün geçtikten sonra kız artık gitmemeye başlamış eve. Ve kocası da tedirgin olmaya başlamış. Ve kocası en son mezarlığa geldiği zaman annesini falan bulamayınca o da bir şey oldu sanmış ve jandarma falan aramış. Ve jandarmalar falan da hiçbir iz bulamadığı için yani kadın burada olduğu söyleniyor normalde ama biz de bilmiyoruz. Belki sahiplenmiş de olabilir, sahiplenmemiş de olabilirler. O yüzden bunu araştırmaya geldik ve mezarlığa gelen birkaç kişi de mezarlıkta ses duyduğunu ya da ilginç ilginç hareketler olduğunu falan söyleniyor. Biz de onun için buraya araştırmaya geldik arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim arkadaşlar. Şöyle mezarlığı göstersene kanka komple. Şöyle mezarlık bayağı büyük arkadaşlar. Dur ben korktum lan oğlum.
Hadi ilerleyelim.
Hadi gidelim.
Öne ben geçeyim kanka istiyorsan.
Ama bu arada arkadaşlar saatimiz...
Sen öyle.
Saati de göster kanka.
Saat
Saatimiz 2'ye 39 geçiyor.
gözükmüyor.
Çık oradan. Heh.
Saat 2.30, 2.40.
2'ye 32 buçuk hatta. Yani sen önden geç.
Ya şöyle zaman
Kanka ben titreniyorum ya. Ben korkuyorum kanka böyle şeyler. Oraya dikkat edin. Yani sen arkana bak da düşme sakın ha. Bu arada arkadaşlar bu olay gerçekten anlattığımız gibi doğru. Ve biz buraya gelmek için çok korktuk ama yani bu saate kadar da bekledik sizler için. Bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri teker teker seviyoruz. Belki bu son videomuz olabilir arkadaşlar. Öyle söyleyeyim.
Kardeşim ben sahur yapacaktım. Orucumu tutacaktım.
Ha?
Ne? Böyle mi yapayım?
Yüzümüz gözükmüyor.
Böyle mi? Böyle nasıl? Sen istersen bir feneri al kanka. Bize doğru.
Kanka bence o bizim arkamızdan gelsin. Biz önden gidelim.
Tamam sen arkamızdan gel.
Çünkü şu adam mezarlığı gösteriyor ya, anladın mı? Sen arkamızdan gel kanka.
O zaman bu ışığı sen alacaksın kanka. Al şunu.
Ha bu ışığı sen al kanka. Gel.
Şeyli yak istersen. Bir tarafına bak.
Bu mezarlık da bayağı büyük yani. Sesi duydunuz mu lan?
Bir dal çıtırtısı geldi ha.
Tanımadım başarı sesi duydunuz mu?
Biraz. Şuraya doğru tutsana aşağı.
Kaçın lan!
Bağırma oğlum, bağırma. Dur.
Dur. Kanka bak mezarlıktaki insanları rahatsız etmeyelim. Sessiz olun.
Şşş. Gidelim oraya doğru.
Az dur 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 kanka dur dur. Az bir dur dur. Şşt, dur bir dur.
Az bizi göster, bizi göster.
Dur bir kanka.
Ha, gitmemiz lazım oğlum, kaçmayın lan. Beni bırakmayın.
Işığı kapat, korkma, bağırma kanka bağırma. Sakin ol bak sakin ol. Oğlum ben bu kadar beklemiyordum lan. Az bir sakin olun kanka, az gelin be.
Az az kaçmayın lan.
Oğlum sen bizi göster gel, bizi göster gel.
Buraya kadar geldik, az bir durun. Bir dur.
Işıkları kapatmayın, bizi göster.
Kanka bu olayı araştırmadan gitmek yok. Anladınız mı? Buraya kadar geldik. Tamam ses duyduk.
Kanka mezarlığın kayboldu söyleniyor. Nasıl bulmayı düşünüyor?
Hı?
Mezarlığın kayboldu.
Ya, olayı araştırmaya geldik daha kanka.
Hadi ilerleyelim ya.
Tamam devam edelim.
Ama korkmayın bak, ben de çok korkuyorum. Anladık ama kaçmayalım. Korktuğumuzu belirlerse gelirler zaten kanka.
Şşş.
Ya öbür tarafından yak istersen kanka.
Yok böyle daha güzel kanka.
Bak şu ses şu yukarıdan nereden geldi?
Bir şey gördük.
Şeyle.
Geliyorum kanka.
Gördük mü duyarsak bunların zaten değil.
Ama bak bir ses duyunca koşmayın, tamam mı?
Ne yapacağız?
Kanka sesi bulmaya çalışalım.
Bekleyin oğlum.
Sesi bulmaya çalışacak sonra.
Kanka bir şey gördüm. Vallahi bir şey gördüm.
Dur sakin.
Vallahi bir şey gördüm.
Ahmet tamam dur sakin.
Kanka sus. Az bir şey yok, bir şey yok.
Bir gölge geçti, gölge geçti. Oğlum bir salak mısınız lan?
Şşş.
Kanka bir sus daha, bir sus daha.
Sus lan.
Ha?
Beni de korkutuyorsun bak, bir sus.
Oğlum cimri gelecek bak, bizi çarpacak bundan sonra buralarda uğraşacağız. Senin video için, bir araştırma için öleceğiz ha buralarda.
Bu ses ne lan?
Oğlum toprak sesi geliyor lan. Vallahi toprak sesi.
Oğlum bir.
Bir şey bağırdı mı?
Kanka bir şey değil mi? Burada harbiden bir şey var. Vallahi var, billahi var.
Şşş.
Kanka bağırmayalım. Kanka bağırmayalım. Bak orada bir kazma işi var bence. Bir büyük.
Kanka biraz ara verelim. Bak gel biraz ara verelim.
Şşş. Şşş.
Kanka yok. Gidiyor. Kanka bak yavaş yavaş gidelim.
Boş ver arası.
Yavaş yavaş gidelim. Ama bak korkmayalım tamam mı? Sesin yanına doğru gidelim tamam mı?
Az çok da bağırmayın.
Yukarıdan gidelim kanka.
Tamam mı?
Aşağıdan niye gidiyoruz?
Kanka aşağıdan gidelim. Yukarı biraz dolaşamayız oğlum. Yukarı hep sıkıntı.
Oğlum aşağısı hep sıkıntı.
Yok oğlum.
Hadi Ahmet.
En azından sesin geldiği yeri görürüz.
Ahmet korkma.
Kanka ses oradan geliyor. Yukarı niye gidiyor? Selamünaleyküm.
Selamını geri al. Mezarlıkta selam geri alınıyor.
Bildiğin.
Bildiğin geri alınıyor kanka.
Oğlum biri benim arkam.
Harbi öyle mi lan?
Evet.
Öyle öyle. Ha geri gidin.
Dur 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 bakma bakma gel gel gel.
Yukarıdan gidelim bak.
Gel gel boş ver kanka vallahi bak. Oğlum bak elim ayağım
Ha bir şey görmüyoruz ki. Bak bir şey görmüyoruz bak.
Bak gidiyorum. Bir dur abi dur.
Oğlum demek ki gelmemizi istemiyorlar.
<laughs>
Tamam. Bak.
<laughs>
Abi bak çok korkuyorum var ya anasını konuşamıyorum bile az bir dur ya.
Ver ışığı bana. Ver ışığı bana. Bir şey verse ben gideceğim de.
Nereye gideceğim?
Arkaya doğru.
Da gidin.
Kanka üst ondan niye gidiyor?
<laughs>
Tamam sessiz. Gidin devam edin.
Bir şey yok.
Bakın kimseye zarar vermek için buraya gelmedik.
Biz ne yapıyoruz?
Oğlum.
Bir ses geldi. Bir ses geldi. Ben arkaya git.
Ben gidiyorum.
Sen git git git.
Arkamı kollasanıza biriniz.
Git git git.
Abi dur. Abi gitmeyin lan durun.
Yukarıdan gel.
Yukarı nereden gideceğiz ya?
Ben sizden önce gideyim.
Yukarıdan oraya dolaşalım ben.
Ben ilk gideyim.
Abi ben giderim.
Ses oradan geliyor kanka.
Beraber gidersek gideriz kanka.
Ben bakayım bir. Dur ben bakayım bir, sakin olun. Ben...
İbrahim telefonu kapatsana.
Dur kapatamıyorum şu an ya. Sakin olun.
Ses gitmez ama video. Az dur.
Evet arkadaşlar sesler gittikçe çoğalmaya başladı.
Bak, önde ben gideyim, ne olup bittiğine bakayım. Dur abi.
Biz rahatsızız. Bak biz rahatsızız. 3 tane salak. Akşam akşam.
Molası falan verdik, elimizi yüzümüzü yıkadık. Saat de aşağı yukarı 3'e gelmeye başladı. Mezarlık gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı büyük.
Arkadaşlar.
Ya biz bile korktuk yani. Şurası aşağı hem karanlık kanka hem sesler ürpertiyor insanı.
Aşağısı çok karanlık oğlum burası.
Ben o kadar ses
Arkadaşlar. Şurada da çeşme falan var. Şurada elimizi yüzümüzü yıkadık.
beklemiyordum, anladın mı? Çok ses var abi.
Su sesi mi geliyor?
Kanka az bir durun lütfen durun ya. Vallahi psikolojimi bozdunuz.
Oğlum ses...
Artık var ya sinirden.
Sen duydun mu? Ben bir su sesi duydum gibi.
Ben de duydum. Ben de duydum.
Sen duymadın mı?
Kanka sinir duymamazlıktan geliyorum. Korkuyorum, elim ayağım titriyor baksana amına.
Arkadaşlar birazdan devam edeceğiz.
Birazdan devam edelim. Aynen.
Ben korkuyorum kanka amına. Sıkıntı aşağısı hem karanlık hem ses. Arkadaşlar yetkililer geldi bizi çıkarttı. Ama yetkililer gittikten sonra bir daha girmeyi düşünüyoruz.
Ara.
Yani beklemede kalın, video izlemeye devam edin. Sizleri seviyoruz. Videoyu beğenmeyi de kanala abone olmayı unutmayın. Böyle içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdaki linklerden ya da yorumlardan belirtebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Birazdan beraber çekelim. Evet arkadaşlar adam gitti. Ve biz bir daha gideceğiz şimdi.
Adamın gittiğini gördünüz zaten.
Biraz gitsin de az aşağı doğru inelim.
Ben adam biraz... Evet arkadaşlar şu an saat 3.30'a geldi.
Kamera tutma oğlum ışığı.
He?
Aşağı tut ışığı.
Tamam aşağı atıyorum. Şu an saat 3.32 hatta. Adamlar gitti. Biz de hala sizler için burada uğraşıyoruz bu saate kadar. Siz de çok görmeyin beğeni bir kanala abone olmayı. Hadi biz burayı araştırmaya devam edeceğiz arkadaşlar. İzlemede kalın. Ama bir şey diyeyim mi kanka?
Arkadaşlar.
Az önceki sesleri bir daha duyarsak ben kaçarım.
Ben de bu fener bir sefer bende kalsın ya.
Yok kanka ben giremem.
Arkadaşlar.
Oğlum ben niye gidiyorum zaten?
Vallahi geldiğimiz yer bir de çok soğuk.
Bu sonra arkadaşlar sesin geldiği yerden gidiyoruz. Bir de hava gerçekten soğudu.
Ellerim buz tuttu vallahi. Ahmet parlıyor amına koyayım kamerada.
Kanka yandan gitti, kamera gözüküyor lan.
Yok görüküyor da parlıyor sadece, bembeyaz yine.
Böyle bu sefer ses gelirse ben direkt kaçacağım.
Az bir saniye. Şunu tutar mısın?
Hemen panik yapmayalım kanka.
Şunu biriniz tutsun. Şöyle mi alacağım kanka ben sana?
Ne oldu lan? Hı?
Tamam, devam edebilirsiniz.
Arkadaşlar hemen panik yapmayalım. Şu sesi bulalım böyle gidelim. Bu tatlı olmuş lan.
Şu oğlum boş ver.
Boş ver, boş ver. Bizim tahtayla işimiz yok.
Sen oralara ışık. Ay hasta olacağım ya. Hiç ayak...
Burada niye mezarlık yok abi?
Kanka bak dur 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 dur. Sesin geldiği taraflar bu taraflar bak. Şuralara iyi bakalım.
Az bir saniye göstereyim.
Sen önden gel. Biraz önden gel. Ya Ayşe sen önüne geç kameranın.
Arkadaşlar sesin geldiği yerler buralarda.
Kanka böyle önden gidiyorsun ben korkuyorum.
Kanka videonun sahibi sensin, ben değilim ki. Yanlış mıyım?
<laughs> Doğru. Ya gülüyoruz da başımıza bir iş alacağız kesin.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bak yetkililer kovduysa boşuna kovmaz abi.
Abi zaten bir şey var burada.
Niye öyle bir döndün?
Bak, oğlum zaten bir şey var.
Buna dikkat et bak. Bunun içine bir şey kaçmış olabilir.
Üstelik bir de biz bak gece saat 3.30'da yetkili gelme şansı yok. Adam illa bizi kameradan gördü ki geldi. Bu şimdi birazdan yine gelecek. O yüzden hemen çekelim gidelim abi.
O yüzden
Daha beklemeyelim.
Bu sefer gelirse zaten polis de gelir yani.
Bu sefer gelirse zaten direkt polislik oluruz.
Jandarma, jandarma.
Sen bu taraftan gel lan. Yavaş gidelim.
Tamam.
bir saniye.
Ses bu taraftan geldi.
Az bir saniye. Ben bir göstereyim. Sesler buradan gelmişti arkadaşlar.
Ananı avradını şey zannettim. Az şu şeyi ısıtsana.
Isıt.
Şunu şey zannettim. Bir kuru kafa gibi bir şey zannettim. Bak biraz daha oradaki.
Ya bu çocuk kafayı yedi arkadaşlar. <laughs> Bizi de korkutuyor.
Önden git, önden git. Önden git.
Bak şu an sesler kesildi gördünüz mü?
Şu an ses.
Ama arkamızdan ses gelirse ben direkt korkarım yani.
Arka.
Ya oğlum. <laughs>
Ay.
Ya abi bak kanka sen olsun yapma bari.
Oğlum sen niye salak salak bağır?
Sen olsun yapma kanka vallahi yapma ya. Aha, aha. Ses geldi arkadan.
Işığı oraya tutma lan.
Ben sana demedim mi yapma diye. Ben sana demedim mi?
Önden gidelim, önden gidelim.
Dur dur abi ortada kaldık. Dur dur. Şşt, bir dur dur.
Arkaya gidilmez. Birisi geliyor, birisi geliyor.
<laughs> Dur oğlum ne geliyor?
Ya nasıl korkutuyorum ben sizi?
Oğlum.
Oğlum beni niye çekiyor?
Lan bir dur dur ileri gitme lan.
Beni bırak.
İleri gitme adam arkada arkada.
Adam arkadaşlar biz bu tarafa doğru gideceğiz o.
Kanka ileri sıkıntı. Dedim vallahi korkuyorum. Kamera kendi kendine kapandı. Biz de az bir şey geri gitmek zorunda kaldık. Yani şu an hiçbir türlü her iki tarafa da gidemiyoruz. Çünkü arkadan
Ama bu arada kendinden kapandı. Sen mi kapattın?
Yok kanka ben ellemedim.
hem arkadan ses geliyor hem ileride gitmek sıkıntı. Yani tam ortada kaldık şu an. Biz ne yapacağımızı bilmiyoruz. O yüzden yavaş yavaş ileri doğru gideceğiz.
Işığı, ışık, ışık.
Ha şu bir ışığı bana versin.
Ver kardeşim alıyorum.
Aa bak dikkatli gidelim. Aa atladı mezarlık var lan.
Buraya mı?
Çek kanka görüyor musunuz?
Oraya şeyden geçiliyor kanka. Şu bizim aşağı gittiğimiz yol vardı ya, oradan geçiliyor.
Kanka orası sıkıntıdır ya. Orayı boş ver.
Bir de arkadaşlar sıkıntı olan ne biliyor musunuz? Bak her yer ışık dolu ve burada böyle bir olayın yaşanması.
Abi dur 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 dur.
Millet sahur yapıyor şu anda. Biz gelmişiz mezarlıkta.
Ayak sesleri duyuyorum az durun da.
Benim ayak sesim kanka.
Yok oğlum başka bir ses duydum ya.
Adamın ayak sesi lan.
Lan benim ayak sesim aşk.
Başka bir ses geldi kanka.
Az ışığı yere tutsanıza kanka.
Tamam gelin daha.
Yüzünüz daha çok belli.
Yok, ışığı aldınız gidiyorsunuz ileri doğru. Ay, geriden geliyor.
Kanka sen arkaya geç ya. Benim moralimi bozuyorsun ya.
Geç. Moralini bozulmuşum az önce altına sıçtı.
Bir dakika.
Dur dur, ne oldu lan?
Arkadan bir ses geldi.
Al işte. Yanlış.
Oğlum dur dur. Öyle de buraya da bakalım oğlum. Ortada kalmayalım.
Bak bak sesler geliyor.
Dur dur. Nasıl bir şey duydum. Bak cidden söylüyorum bir şey duydum.
Kanka ortada kalmayalım bak. Ortada kalmayalım. Aha.
Oğlum.
Şu telefon sesini kıs Ramazan.
Benim değil ki telefon.
Kanka şu telefonun sesini kapatın dedim size.
Babam aramaya başladı, neredesin diyecek birazdan sonra.
Oğlum saat 4 oldu, ondan bulabilir mi? Aa bak devam edelim, burada kalmayalım bak.
Evet devam edelim. Bak çok korkarsak üstümüze gelelim.
Aşkım bir daha beni tutmazsan sevinirim kardeşim.
Aşk önden git.
Kanka.
Oğlum bak arkadan sesler.
Ya ben arkaya bakacağım, sen gel gel.
Abi az bak. Arkaya odaklanmıyor şu an, öne odaklanalım ya.
Oğlum burada yol yok.
Beni en arkaya niye verdiniz şimdi? Kameramanın en arkadan gelmesi gerekmiyor mu?
Hayır.
<laughs>
Oğlum burada tabure var lan. Dur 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 dur, tabure var kanka, vallahi tabure. Tabureye çek kanka.
Tamam taburanın amına dayı.
Dur lan dur bir dur.
Kaç kaç kaç. Kaç kaç tamam kaç.
Ses geliyor bir dur.
Oğlum biz.
Dur lan.
Tabure var arkadaşlar şurada.
Oğlum bak akşam akşam bizimle uğraştırıyorsun yani bak.
Tabure var dur kanka. Ya kanka ses geliyor ses. Aha gördün mü? Nereye gideceksin şimdi, ses geliyor nereye gideceksin? Kaldım burada.
Şu telefonu uçakmadan alır mısın kardeşim?
Şuraya uçak ucuna bak kanka bak, sesten dolayı olabilirler.
Tamam hadi yavaşına gidelim.
Abi bak tabure var, sen ses geliyor.
Gidelim o tarafa doğru. Kanka arkamda güvencede değil benim şu an, gider misiniz?
Abi bak taş geliyor. Taş nereye gideceksin? Kafaya gelsen atlan taş.
Tamam buradan gidelim o zaman hadi artık
Burada nereye gideceğim?
Ya buradan az bir dur dur, buradan hiç gidemeyiz kanka ben.
ya. Ya aşk ya buradan gidelim.
Ben tabureyi gördüm ya şu an altıma sıçıyorum bak, tabure var orada.
Aslında buraya bakalım belki yoktur yerinde.
Kanka orada orada bak, tabure orada. Hem de 3 4 2 tane mi ne var? Az dur kanka tamam.
Telefonu.
Kapat şunu kapat.
Telefonu. Kim? Kim yazıyor?
İbo.
Sessiz al.
Ha?
Tekrar arıyor sessiz al.
Ya abi bizi niye arıyorsun? Zaten altımıza sıçıyorsun.
Ya saat 4'te de aramazsın yani.
Abi ne yapacağız biliyor musunuz?
Kanka artık ilerleyelim mi? Çok sıkılmaya başladım.
Kanka ileride gitmeye gerek yok, ben ileriden korkuyorum. Abi tabure var.
Ya gidelim daha.
Abi geçit yok geçit, tabure üstünden mi geçeceksin? Ya adam oturuyorsa Allah göstermesin, tövbe estağfurullah.
Biri geliyor, biri geliyor. Vallahi bir şey gördüm kanka bak. Abi beyaz siyah karışımı bir şey gördüm.
Taş geldi.
Dur dur, alttan ses geliyor, alttan da ses geliyor, dur.
Tamam ileri doğru gidelim.
Yok yok ileri git, buraya git, dur dur. Yok yok kanka yapacak bir şey yok.
Oğlum burada ses buradan geliyor zaten, deli misin?
Ben oradan gidemem, yapacak bir şey yok, geç geç.
Oğlum ses buradan geliyor.
Az.
Ya gerizekalı sen nereden git.
Arkada ben kalıyorum kanka. Onu ne sikeyim?
Oğlum biz sese kalın niye gidiyoruz amına koyayım? Kaçsana arkaya. Oğlum bırak beni aşkım.
Lan dur dur. Kanka arkaya gitme, arkaya gitme.
Bak kanka bir şey söyleyeceğim. Çok ortada kaldık, gidelim artık.
Ya abi dur.
Bence artık çıkalım. Çıkalım bence artık. Çıkalım.
Dur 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 tamam koş.
Gidelim.
Ya bırak beni, bırak beni, bırak beni, bırak.
Ya dur dur dur. Abi burası sıkıntı, durun bir.
Tamam beni bırak.
Durun bir.
Sen gidelim hadi kameraman.
Abi ben ileri doğru koşuyorum. Benimle gelen var mı?
Hadi gidelim. Oğlum ses zaten oradan geliyor deli dangalak.
Kanka burası sıkıntı bak. Bak sabah 4 bak. Şuraya bak, tabure var. Taburanın yanında mezarlık var bak kanka bak ne olur ama belki biri oturur Allah göstermesin. Belki kadının çocuğu mezarı orası, nereden biliyorsun?
Bence ses yapmadan geçelim yavaş yavaş. Sessiz ol. Ses yapmadan.
Abi biz çıkmak istiyoruz, bize izin verin ya. Biri var mı orada? Alo.
Yok biz sesin olduğu tarafa niye gidiyoruz? Ben onu anlamadım.
Kanka çıkacağız ya artık.
Kanka arkada yer mi var? Çıkış.
Lan çıkış var orada.
Arkaya da bakalım ya.
Arkadan birisi geliyor.
Koş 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 koş. Kanka koş. Lan koş.
Bağırmayın oğlum. Oğlum İso, İso, sus.
Daha da buraya gelmeyeceğiz. Abi adamların dediği kadar var. Hani yetkililer de demişti çıkın gidin diye. Abi adamların gerçekten de dediği var. Bu arada arkadaşlar yetkilerin olduğu kısmı çekemedik çünkü adam izin vermedi. Bir de adam bir daha gelme gelir belki, belli olmaz kanka ama.
Aynen.
Saat çünkü adam bizi kameradan gördü.
Son kez saati göstersene.
Adam bizi kameradan gördü. Telefon nerede?
Telefon bende, dur ben göstereyim. Arkadaşlar saat 4:40, 3:42.
Arkadaşlar biz gidiyoruz. Işığı kapat kanka, ışığı kapat. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet. Hadi koşalım beyler. Kaçın kaçın. Haydi haydi bırak telefonu bırak haydi.